Bir lideri lider yapan nedir? Hiç düşündünüz mü? Her şeyin başladığı o ilk yere, yani okul yıllarına gidiyoruz şimdi. Mustafa Kemal'in o sıralarda oturan sıradan bir öğrenciden, bir milletin kaderini değiştiren o büyük lidere nasıl dönüştüğünü, o ilk adımları hep birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız bu müthiş yolculuğa başlayalım. Şöyle bir hayal edin bakalım. Anneniz sizin için bambaşka bir gelecek istiyor, babanız ise apayrı bir yol çiziyor. Kulağa tanıdık geliyor, değil mi? İşte Mustafa'nın hikayesi de tam olarak böyle bir aile içi kararsızlıkla başlıyor. Her şey Mustafa hangi okula gitmeli sorusuyla alevlenen bir tartışmayla başlıyor. Ama bu sandığınız gibi basit bir okul seçimi değil. Aslında bu o dönemin en büyük sorusuydu. Gelenek mi yoksa modernlik mi? İşte o iki farklı dünya tam karşımızda. Bir yanda annesi Zübeyde Hanım'ın istediği, daha çok geleneksel ve dini eğitimin verildiği mahalle mektebi var. Diğer yandaysa babası Ali Rıza Efendi'nin hayali. Yani yeni yöntemlerle daha modern bir eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi. Bu durum aslında o zamanki Osmanlı'nın da bir fotoğrafı gibiydi. Ülkenin her yerinde bu iki farklı anlayış bir arada var olmaya çalışıyordu. Peki bu tatlı sert tartışma nasıl çözüldü dersiniz? Gayet akıllıca bir orta yol bulundu. Mustafa önce annesinin gönlü olsun diye mahalle mektebine başladı ama çok kısa bir zaman sonra babasının istediği o modern okula, Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti. Ne derler bilirsiniz, böylece her iki tarafında gönlü alınmış oldu. Tam her şey yoluna girdi derken hayat Mustafa'nın karşısına hem çok zorlu bir sınav hem de hayatını değiştirecek büyük bir karar anı çıkaracaktı. Babası Ali Rıza Efendi'nin beklenmedik vefatı bütün aileyi gerçekten derinden sarstı. Zübeyde Hanım çocuklarını da yanına alarak Selanik yakınlarındaki bir çiftliğe, dayısının yanına taşınmak zorunda kaldı. Bu taşınma Mustafa'nın okul hayatına mecburi bir ara vermesi anlamına geliyordu. İşte o çiftlik günlerinden birinde kader ağlarını ördü diyebiliriz. Komşularının oğlu Ahmet'i omuzları apoletli askeri üniformasıyla görmesi Mustafa'nın içinde adeta bir şimşek çaktırdı. O an kararını vermişti. Ne olursa olsun asker olacaktı. Yalnız bir sorun vardı. Annesi Zübeyde Hanım, oğlunun asker olmasını hiç ama hiç istemiyordu. Peki Mustafa ne yaptı? Vazgeçti mi? Tabii ki hayır. Annesinden gizli bir şekilde askeri rüştiye, yani o zamanın askeri ortaokul sınavlarına girdi ve sınavı parlak bir dereceyle kazandı. İşte bu kararlılık karşısında Zübeyde Hanım da artık oğlunun seçimine saygı duymak durumunda kaldı. Askeri okulun kapıları artık sonuna kadar açılmıştı. Ve bu okulda onu sadece dersler değil, kimliğini baştan aşağı şekillendirecek çok ama çok önemli bir an bekliyordu.
Mustafa derslerinde başarılı bir öğrenciydi ama özellikle bir derste, matematikte resmen parlıyordu. Zekası, pratik çözümleri ve bu derse olan tutkusu kısa sürede öğretmenlerinin, özellikle de bir tanesinin dikkatini fena halde çekti. Bu öğretmenin adı da Mustafa'ydı. Sınıfta iki Mustafa olunca bir karışıklık oluyordu tabii. Bir gün öğretmen, öğrencisi Mustafa'yı yanına çağırdı ve ona şöyle dedi. Oğlum, senin de adın Mustafa, benim de. Bu böyle olmayacak. Aramızda bir fark olsun. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun. İyi ama neden Kemal? Öğretmeni neden özellikle bu ismi seçmişti? Çünkü Kemal kelimesi olgunluk, bilgelik, erdem ve mükemmellik gibi anlamlara geliyordu. Anlaşılan öğretmeni genç öğrencisinin zekasında ve karakterinde bu olgunluğu görmüştü. İşte o günden sonra Mustafa, gelecekte bütün dünyanın tanıyacağı o isimle anılmaya başladı. Mustafa Kemal. Yolculuk devam ediyor tabii. Ortaokul bitiyor, sıra liseye geliyor. Ve bu Mustafa Kemal için yepyeni bir şehir, yepyeni ufuklar demekti. Şimdi Manastır Askeri İdadisi'ne, yani lisesine gidiyoruz. Manastır şehri, Mustafa Kemal'in sadece bir asker olarak değil, bir düşünür olarak da filizlendiği yer oldu desek yeridir. Burada yalnızca askeri derslerle yetinmedi. Mesela tarih öğretmeninin de yönlendirmesiyle Türk tarihine daldı, Namık Kemal gibi vatan şairlerini okudu, dünyayı daha iyi anlamak için Fransızcasını ilerletti. Artık o, sadece emirleri uygulayan bir asker adayı değil, aynı zamanda dünyayı ve ülkesinin dertlerini sorgulayan bir aydın olma yolundaydı. Tam o yıllarda, takvimler 1897'yi gösterirken, Osmanlı İmparatorluğu ile Yunanistan arasında büyük bir savaş patlak verdi. Bu savaş haberi, manastırdaki o genç askeri öğrencilerin, özellikle de Mustafa Kemal'in içindeki vatan sevgisini adeta alevlendirdi. Düşünebiliyor musunuz? Daha 16 yaşındaydı ama vatanı için bir şeyler yapmalıydı. Arkadaşlarıyla gizlice bir plan yaptı ve cepheye katılmak için okuldan kaçtılar. Elbette bu cesur girişimleri komutanları tarafından engellendi ve okula geri gönderildiler. Ama bu olay bile onun karakterini ne kadar net ortaya koyuyor, değil mi? Vatan söz konusuysa hiçbir şey onu durduramazdı. Lise de büyük başarılarla bitti. Artık sıra askeri eğitimin zirvesine, yani başkent İstanbul'daki okullara gelmişti. Bakın, bu zaman çizelgesi her şeyi ne kadar güzel özetliyor. 1899'da İstanbul Harp Okulu'na giriyor, 1902'de Teğmen rütbesini takıyor. Ama durmuyor, eğitimine Harp Akademisi'nde devam ediyor ve 1905 yılında, yani en zeki subayların seçildiği bu okuldan Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oluyor. Ve böylece okul yılları sona erdi. Artık karşımızda sadece üniforma giyen bir asker yoktu. Tarihini bilen, dünyayı takip eden ve en önemlisi ülkesinin içinde bulunduğu o zor durumu fark edip buna kafa yoran, çözüm arayan aydın bir Türk subayı vardı. Hayata atılmayı artık tamamen hazırdı.
İşte size son bir soru. Annesiyle babası arasındaki o küçücük tartışmayla başlayan, askeri bir üniformaya duyulan o büyük hevesle devam eden ve okul sıralarında alınan kararlarla şekillenen bu hayat hikayesi, sizce sadece bir kişinin mi yoksa koskoca bir milletin mi kaderini değiştirdi? İşte bunun üzerine hepimizin düşünmesi gerek.